Evet, yine bir haftanın videosuyla karşınızdayım. Zinciri kırmadık. iki bin yirmi iki yılında sürekli her hafta video attık. Sizi hiç videosuz bırakmadım. Söz vermiştim iki bin yirmi ikide zinciri kırmayacağım diye. Videolarımıza devam ettik. Nasıl yapılır oynatma listemizde omuz oynatma listemizin yeni bir hareketi, yine ön omuz grubunda bir izole egzersiz size anlatacağım. Bundan önce anlattığım diğer üç egzersiz ön omuzun temel pres egzersiziydi ve programınıza bunlardan bir tanesini eklemeniz yeterli demiştim. Bu bir presin yanına bir tane de izole eklemenizi öneriyorum. Burada da front raise dediğimiz egzersiz devreye giriyor. Dumbbell'larla yapılan öne kaldırma egzersizi. Burada iki tane dumbbell'ımızı aldık. Vücudumuz dik doğrultuda ileri bakıyoruz. Dumbbell'lar elimizde. Burun hizamıza doğru kaldırıp burada bir iki saniye bekleyip yavaş yavaş hissederek indiriyoruz ve dumbbell'lar vücudunuza değmeyecek indirdiğinizde. Kaldırdınız diğer eli burun hizasına kadar, indirirken yavaş yavaş indiriyorsunuz. Ben burada her çiftte bir sayı saymanızı öneriyorum. İndirişleri yavaş. Bakın şöyle önde, sağda, solda değil, tam burnumun hizasına doğru hafif bir içe doğru bir iki santimlik açı veriyorum içeri. Şu şekilde. Bunda el açısını şu şekilde değiştirebilirsiniz. Yine ön omzunuz çalışır. Hangisinde rahat ediyorsanız. Yandan da size gösteriyorum. Dik durdum. İleri bakıyorum. Ayna kullanın genelde. Kendiniz daha kontrol yaparsınız. Dumbbell'lar vücuduma değmiyor. Burun hizama kaldırdım. İndirirken yavaş yavaş indirdim. Burun hizama kaldırdım. İndirirken yavaş yavaş indirdim ve dumbbell'ları vücuduma değdirmedim. Bu değdirişler de adele rahatlıyor. Adele hep gergin kalsın maksimum sonuç alabilmeniz için arkadaşlar. Dumbbell'larımı bıraktım. Ön omuz bölgesindeki anterior deltoid bölgesindeki egzersizlere dilim döndükçe sizlere anlattım. Kanalı takipte kalmayı unutmayın. Her hafta bir içerik atacağım yine. Hareketleri doğru ve nizami yapmak çok önemli arkadaşlar. Egzersiz programınızda ağır kilo basmaktan çok doğru, nizami ve gerekli kilolarla yapın ki her zaman üzerine basa basa söylediğim gibi postürünüze, omurganıza zarar vermeden bu sporu yapın. Ego tatmin etmeyin, kaslarınızı tatmin edin. Kaslara gerekli şiddeti sadece ağır kiloyla değil, yüksek tekrarlarla ve yavaş tekrarlarla da verebilirsiniz. Sağlıklı olanı bu. Yine de ağır basmak size kalmış bir tercih. Ben yıllarını bu spora vermiş bir eğitmen olarak, eski bir müsabık olarak Üçüncü kademe kıdemli eğitmen olarak size tavsiyelerim bunlardır. Tutup tutmamak size kalmıştır ama kanalımı takip eden takipçilerim, abonelerim çok kaliteli, çok saygılı, çok elit takipçilerim var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar ne video attıysam hepsi izlenildi. Gerek işte sosyal medyada dönüşler oldu, gerekse salondaki öğrencilerimden dönüşler oldu. Çok güzel geri dönüşler oluyor ve çektiğimiz videoları, anlattığımız videoları onlarla beraber konuşuyoruz. Tekrar tartışıyoruz, paylaşıyoruz. Çok güzel oluyor. Her zaman söylüyorum, ben bu YouTube kanalını ticari bir amaçla açmadım. Sadece mesleğimi daha iyi icra edebilmek için, öğrencilerime daha iyi ulaşabilmek için açtım. İşte bu sebeple sizlerin de desteğine ihtiyacım oluyor. Siz ne kadar çok destek olursanız, ne kadar çok abone olursanız o kadar daha şevkle bu videoları çekiyorum. Videoyu faydalı bulduysanız, beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve özellikle kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sporsuz kalmayın arkadaşlar.